Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız.
Öldü.
Az önce öldüm. O yüzden tekrardan geldim. Az önceki şeyi çekemedim. Ondan dolayı kusura bakmayın. Öldüğüm için.
Bak tam
Artık biz de buradan başladık. Hadi devam edelim o zaman buradan. Arkadaşlar pingim tamam, güzel. MGL buldum. MGL.
Can baksana. Bu güzel vuruyor.
Dokun.
Tek atıyor.
Oha, ben bir tane MGL attım. Oyunum şey oldu. Kastı.
Gel hadi ben süreceğim. Senin oyunun az çok kasıyor. Gel.
Oğlum tak çok yüksek ya. Bindim.
Ne?
Berat dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim. Tavan var mı? Benim var. Berat sakın inme, inme. İnme, keserim seni.
He biliyorum yani. Dur.
Arkadaşlar bakın.
Hayır.
Bak ona hiçbir şey olmuyor. Yani takla vururken ona hiçbir şey olmaz. Peki böyle vurursam, tavayla vurursam.
Tamam mı? Ha bak ya. Bakın arkadaşlar. Bak burada
Dur bir Berat, burada ucu da gösteriyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Berat'ı buradan dövebiliyoruz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar mesela ben bu arabanın tekerleğini patlatırsam, bu arabaya tekerleği sıkarsam patlamaz.
Hiç. Evet.
Bak bak patlamaz. Ya niye bunun içinden çıkamıyoruz ki?
Biraz okula gidelim.
Oğlum arkası güzelmiş lan.
Evet abi.
İçine bakıyorum da.
Allah. Arabadan atladım lan. Lan! Beni neden bıraktın? Geç. Bin. Sen bin. Al.
Sen ben mi sürüyordum ki?
Evet sen şu. Ya. Ya bak ya. Sürüyorsun. Allah bilir.
Ben vuracağım, ben vuracağım bu sefer. Hep sen vuruyorsun bak. Bot zaten, vurma. Vurma, küserim.
Bir tane daha vurayım.
Küserim. Ölür ki. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl vurdum?
Ya!
<laughs> Dur bir alma, dur bir. Beni bekle, ben nasıl bakacağım. M416 çıkarsa arkadaşlar şeyi göstereceğim.
Biraz abi çıktı.
Scar'ı bana versene.
Evet, M16 var orada. Ama ben
Bana şikay ver şikay. Aa, adam var. Hadi gidelim.
Bu bot değil. Bu harbi bot değil.
Sana mı sıktı ki?
Evet.
Ne kadar sıktı?
Oha. Oha. Ay gel.
Seni alamam ki.
Zıplayarak gel.
Sen açıkta mısın? Oha oğlum sen çok açıktasın. Geriye doğru git. Beni de vurdu.
Oğlum geriden beni burada tekerleğin oraya saklandım. Çabuk gel öleceğim.
Ağzına vurayım Berat. Bak bu maç ölürsem senin yüzünden öleceğim biliyorsun değil mi?
Hadi.
Ah! Ah!
Evet. Ha, hadi hadi lan. Kosret git. Hadi lan. Bu el senden yararlanacak. Hadi lan Kosret git. Sana güveniyorum. Bizi kurtar. Helal oğlum helal. Lan bu kaçıyor. Heh, iniyor. İn.
Öldük. İzleyici moduna gir. Ay benim kimlik kartımı alır mısın? Berat'ın almana gerek yok. <laughs>
<laughs>
Benimkini al ne olur. Kardeşim bak 104 saniye var. Benimkini aldı mı la?
Salak evleri lootluyor.
Aa, Berat da öldü. Berat da öldü. Öldü. Sonunda da öldü. Öldü.
Ya!
Tamam tamam tamam.
Oo.
Benim oyun az da olsa kasıyor. Kasıyor. Ama var ya. 472 ping mi? Ping mi? Ping mi? Hadi kardeşim artık alır mısın?
Bak o tarafa değil, o tarafa.
Ama kaçma.
Bak bu tarafa. Aa, o tarafa.
Aynen.
O tarafa doğru.
Kardeşim bak 43 saniye.
Ha, bize doğru geliyor.
İlk benimkini al.
Var yanda loot var yanda.
Aynen al beni, al beni. Lan son anda aldı. Almamış lan.
Berat seninkini, ha benimkini de aldı.
Hı, benimkini de almış. Evet arkadaş arkadaş arkam.
Kaç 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 kaç.
Helal lan.
Kime adamı? Ben ayıktım bunları. <laughs>
Hadi lan bizi kurtarırsın be abi.
Ne olur mavi. Yaparsın mavi. Hadi bak bu maç birinci olabiliriz.
Oraya gel aşağı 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 salak. Ya salak oraya gidiyor ya.
Ya adam oraya gösteriyor.
Ama olsun yine de bizi kurtaracak.
Bakalım adam var mı bizde?
İkimizinkini de aldı. Oley be.
Oley be oley. Yumi yumi yumi.
Var ya helal her uçağın.
Atladı lan salak.
Uçağa bak.
Oha uçakta butterflip yaptı.
Ha, uçak geri yıkıldı. Ah, Butterfly oldu.
Az önce uçak butterflip yapmış. İlk kimi kurtarıyor?
Beni ikimizi de.
Beni. Hadi atla bizi. Bebeğim. Dünyadaki uçak en hızlı inen kişi biziz. Hadi bakayım.
Başarı benim.
O nasıl bir hızdı Mustafa? İyi yapıyorsun bu işi.
Salak ya. Oğlum bende de var.
Berat'ta yok. Ben senden daha önce indim. Arkadaşlar bir arbalet çoğu yapmışım.
Aa RGB buldum.
RGB bakayım. Aa onu bana ver. Onu bana ver. Araç paketini ben alayım bari. <laughs> Hava saldırısı.
Aa hava saldırısı. Onu al, onu al. Ben kullanmayı bilmiyorum o yüzden sen arkadaşından öğrendin.
Kaos Red Kit. Red Kit, Red Kit işin yoksa.
Aa var bir tane bir şey söylemişti. Bir şeyin adı Red Kit demişti. Chaos Red Kit en kötüsü. Acaba o güzel mi oynuyor lan?
He bize oynuyor zaten adam. Şşş.
Ha bize geliyor.
Alacaksın.
Dur ben bindim.
Ben de bindim.
Dur bu adama bindik.
Uçur bizi aya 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 o ya ha.
Bu adama harbi hakkını vermeliyiz ya.
Ne vereceğiz? Çikolata.
<laughs>
Dedi ki götür beni aya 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 oya.
Biz lootlanalım diye. Dedi ki götür beni salak.
Abi bana da azıcık verseniz bir şey.
Oh. Onun hiçbir şey yok ki.
3-5 kuruş versin. Mini var. Red Kit o benim. Berat alırsan sana küserim. O zaman RGB vereceğim.
Tamam burada RGB de var zaten.
Bakayım bu mu?
Ver ben mini alayım.
Ben aldım.
RGB'nin mermisi var ya.
Bende sanki çok fazla var. Sende?
5 tane.
Bende de 5 tane, boş yap hadi.
Aa, 3'te geliyor.
Uçak uçak var, uçak var.
Ay gördüm.
Uçak bizim olduğumuz tarafa doğru iniyor. Hadi gidelim. Şaydır lan, nereye götürüyorsun uçağı? Bekle beni de al.
<laughs> Biz arkadaşları unuttuk. Arkadaşları unuttuk biz.
Hangi arkadaşları?
Videodaki arkadaşlar. Videodaki arkadaşları.
Aa, aşağıda kaldı. Bak oyunum kasıyor yine.
Nerede bu uçak ya? Ben bir RGB şeyimi doldurayım.
İniş yapıyoruz.
Hadi izlene.
Benim videom uçakta kalacağım. Kaçıracağım ben uçağı.
Adamlar bir yere gidiyor. Aa, uçak uçak uçak.
Hemen geliyorum. Gelemiyorum.
Çok iyi geçiyorum ama. Ben o adama saldırıyorum ama. Bana ne? Ben o adama saldırırım ama. Hadi siz uçakla ben şeyle. Ben bagiyle gidiyorum. Tuncay ben güven. Ben o adama saldırırım ama. Ben ondan geri yaptım. Gel lan buraya. Bittin oğlum.
Öleceksin oğlum. Öleceksin öleceksin.
Uçak bir yere konmamış ki. Nereye gitti? Uçak.
Ben hiç kurtarmaya gelemem.
Aa, şuradan sıkıyor gördün.
Ben hiç kurtarmaya gelemem. Dürbünüm falan da yok. Kardeşim sen öldün, Allah sana rahmet eylesin.
Benim kimlik kartımı alır. Yakında şey var.
İzleyici moda geçemezsen alamam. Ama seni nasıl alacağım ki?
Hızlı hızlı alıp kaç.
Uçakla beni döverler.
Dövmezler o adam dağda.
Tamam.
Uçakta değil.
Eminsin değil mi lan?
Eminim adamı da dağda gördüm.
Kosret almayı unutma. Kosret Kit güzel oynuyor.
Red git.
Adam dağda ama beni gördü. Sizi de görmüş olabilir.
Sen almaya geleyim mi?
Aa görüyorsun küçüklü. Çok dikkatli ol, adam fena sıkıyor.
Neyle sıkıyor?
MGL'si mi vardı, taramalı sıkıyor bir şeyler. Ay çok hızlı.
Of.
Kaç. Neden yükselmiyor? Az. Ha? O adamdan ben gıcık kaptım.
İn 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 in. Çok kötü bir iniş.
Tamir et uçağı. Uçağı tamir et. Hah, tamir ediyorum.
Ben uçaktan ineceğim ya.
Oğlum 6-5 saniye kaldı kimlik kartı.
İmkansız.
Artık ben öldüm.
Artık bir ölüsün.
Evet. Acaba kimlik kartım duruyor mu onu merak ettim.
Durmaz bak ölüsün yazıyor.
Ay bir bak ya. Benim aklıma bak. Bak orada görüyor musun?
Aa dur bekle, benim şeyim var. Gördüm.
Bak orada. Ben geçerli bir komut.
İptal de. Hemen geçerli bir tane konum atalım.
Adam 8 metre oradan. Şimdi dene. Şimdi dene bir hava saldırısını.
Onlar alanda kaldı. Ben kaçıyorum. Bay bay.
Onun da bug var. Onun da diyor lan, oyunda değil mi? Onun da bug var.
Ha onlar alanın dışında mı kalıyorlar lan?
Benim şeyimi al, kartımı al. Ya bir bak ne olur. Benim hatırım için bak.
Tamam lan. Kaç x'im vardı lan?
Ay gitmiş. Bak bak ya. Salağa bak ya. Hayır gitme. Gitme.
Kaldır kardeş beni. Aa bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Hadi. Salak.
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni.
Hayır git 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 git.
Hayır yapma. Oğlum ne yapıyorsun ya? Oğlum video çekiyorum videodan sonra. Sen en iyisi burada bekleyeyim.
Dur. Zaten 5 kişi kalmış hadi. Onun da
Olmaz. Sormuşsun. <laughs> Ben sargı bezin yarısını kullanmak istiyorum. Bir tanesinin yarısı. Bir elmanın yarısı. Bir sensin bir ben.
İnşallah,
Onlar bu tarafa doğru gelecek.
İnşallah ölürsünüz.
Ölmeyeceğiz merak etme çocuk adam.
Burada oradan sıkıyorlar. Oradan Allah aşkına vurulur mu?
Oğlum birkaç kişi yok mu ya? Nereye sıkıyor lan? Mermimiz bitecek. Berat sen bana lazım. Sen bana lazımsın. Niye öldün ki?
Arabaya doğru bak.
Niye?
Orada adamlar sıkıyordu.
Adamlar bize doğru geliyor. Tavuk. Kaosa gideceğim, kaosa. Kaçtılar bence onlar. İşte benden korkup kaçıyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Teşekkürler. Alkışlamanıza gerek yok. Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Ya pisliğe bak ya.
İyi, iğrençsin ve UMP.
P P P O M P P
Başka OMP mermisi vermek isteyen var mı?
P P.
Birisi hava saldırısı yaptı. Helal, bizim takım yeniyor. Yeniyor. Bak ağlayacağım.
İnşallah daha gelir. Onun da bug var diye. Onun da bug var. Bu. Onun da bug var.
Hadi lan, böyle winner winner alabilir miyiz sence?
Lan birisi konuşuyor. Lan ben tümünü açmışım. Takım aç, takım aç.
Dur bekle, tümünü açalım.
Tümü.
Kardeşim bir oraya gidiyorum bir oraya gidiyorsun, anlamadım ki. Tamam.
İçeri giriyorum. Sol taraftan sar. Sol taraftan sar.
Hayır.
Sol taraftan sar.
Sağ taraftan sar. Sol taraftan sar.
Sağ taraftan sar.
Enemies ahead.
Sol taraftan sar.
Sağ taraftan sar.
Sağ taraftan sar.
Sol taraftan sar.
Dur bir. Oo, Berat sus bir.
Enemies ahead.
Mustafa, iki kişi kalmış. İki kişi.
Maç bizim olabilir Berat. Ben kazanırsam sen de kazanıyor. Saftirik takımız biz. Öldürsen bak görürsün kazanmayı. Benim sayemde kazanıyor herkes.
O yalnız
Berat bak yapma. Yelek kask yok. Bende kirik.
Enemies ahead.
Silah lazım.
kırık değil mi lan o?
Kırık.
Kırık değil mi?
Gel kardeşim, ben sana kask ve yeleğimi atabilirim. Yani bana çok fazla yaramıyor. Ben büyük zaten çok pusuyorum. Gel gel atayım sana.
Search for vehicles.
DM red kit.
Gel sana kask atayım. Atayım.
Atayım.
Gel sana kask atayım. Bir elmanın yarısı biri.
Red kit.
Ateş etme.
O nedir? Sen de dursun diyor. Bana lazım değil kardeşim, gel ya. Bana lazım değil.
Enemies ahead.
Beni koru yeter.
Yaz. De bir şey yazmışsın oraya. Salak. O ne lan? <laughs> D'ye bak.
Win aldım.
Win aldık. Benim sayemde.
Berat mı? Öldün ki oğlum sen çoktan.
Verdi benim sayemde.
Ben kazandım. Ben çok tipsizim lan. Şuna bak. Mamut gibi. <laughs> Ha o ben değilim.
O zaman.
Bana benzettin de biraz.
<laughs> Gel.
<laughs> Bakalım bizim takımın kaç kilo var. Sen baksana be. <laughs> Ben bakarım ki buradan.
Aa, geçtim bile. Ya.
<laughs> Sen kaçıncı oldun bebek?
Bir elmanın salağı. Aa.
Oha 11 leş mi?
Aa, Foodie Wolf oyunda.
Kardeşim de Ardan.
Foodie Wolf oyunda şimdi oyuna girdi.
Tamam. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de basarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Kapandı mı? Bakalım.
Hı.
Büyük ihtimal kapanmadı ama neyse bak yine de.
Bak.
Kapanmamış. Bay bay.